Merhaba dostlar, videoya başlamadan önce abone ol butonuna hala tıklamadıysanız tıklayarak beni mutlu etmiş olursunuz. Ve yanındaki çıkan zile tıklarsanız eğer bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Yeni videolarımızdan haberdar olmuş olursunuz. Dilerseniz direktmen videomuza başlayalım. Hepinize merhaba dostlar, ben Enes, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir dostlar. Bugün sizlerle beraber Wolf Team'de kurt vs kurt atacağız arkadaşlar. Ben şu anda bu videoyu başta çekiyorum ve herkese 17 gün, adını unuttum, Transformers karakteri yollandı. 17 dedim la o. 17 gün arkadaşlar. Dilerseniz videomuza geçelim. Videoyu da demin çekmiştim. Daha Transformers karakterlerinin yollandığını bilmiyordum. Size iyi seyirler. Yarın da harcama videosu gelecek. İki kişiye de kutu yolladım dostlar. Videomuza geçelim dilerseniz. Kim kimi koparıyor dayı? Uçuyor kurt. Yalnız ben yine pençeyi takmadım herhalde ya. Aynen takmamışım. Melekte kalmış. Yok artık, hile mi lan? Yok. Ağzına sıçtılar, hile değil. Beleşe kill buldum, kaçırmam. Acı kusura bakma ama diriliş. Bundan lan abi el aleme beleşe mi veriyorlar lan? Transformers karakterlerini patates ettik. Tamam. Hacı. Diriliş yedi be. Vallahi kusura bakma ama Transformers falan kalmadı. Kaç kaç. YP gitti. Hacı benim Transformers'larımı almayın lan. Sıkıştık hacı. Kaç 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 dayı kaç. Bırakın lan beni. Dayı yedili combo yaptık. Transformers karakterleri bitti yani. Çıkamadım lan. Koşalım, ben onları sevdim ya. Biraz daha gelsinler, biraz daha. Bak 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 bak. Çaka. İyi biraz da biz karşı atak ya. Hacı çok kötü topluyorlar lan. Tepeden çıkalım. Çıkamadım. 2-3 pençe attık kaçtık la, gel buraya dayı.
Çok sıkıntı be. Kaç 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 kaç. Kardeşim sen hayırdır la dayı. La abi bak. <laughs> KS'ye gidip duruyoruz ya. Çok uçta durduk ha. Komutan Logar bir cisim çekiyor biz acı. Oo, iki tane. Abi bunları beleşe mi dağıttılar gene? La oğlum. Abi adam zıplamaktan vuramıyor ki. Satemen 7 7 hacı 7. Arkamızda kurt var, kurt var. Gördüm seni, gördüm seni, biliyorum. Şimdi o bana geliyor. Hacı kükre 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 kükre. Hilesine kurban oldum be. Odaya yine hile bastı. Valla içim rahat ya. Ben değiştim mi değiştim ha. Odanın birinciliğinde gözüm kapalı alırım. Hile giderse. Tabi. Abi öyle böyle toplamıyorlar lan. Ben siz parti veriyor bak bak. Ye lan. Atın lan odadan. Hacı Transformers'lar patat. Ne oluyor lan? Dayı ne oldu lan? Ya bir dur kükrek. Abi bunlar ne lan böyle? Dayı dalga mı geçiyor? Hey ulan. Var mı lan bana yan bakan? Yürek yedim hacı. Bak bak. Kükre la kükre. Hayırdır lan siz? Kaç. Kaç. <laughs> Hayırdır oğlum sen? Hepsi beni takip ediyor la bak. <laughs> Abi hepsi beni takip ediyor. Adamlar bana abi kaç tane var lan? Transformers ordusu. Vay be.
247 can bıraktı lan. Şöyle kaç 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 kaç. Lan! Beyler çok heyecanlı benim için. Benim için çok heyecanlı. Yok değil mi lan üstümüze uçan? <laughs> Lan abi dalga mı geçiyorsun? <laughs> Ulan o nasıl gidiş lan? Tövbe bismillah. Al al kaç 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 kaç. Yürüyün askerlerim. La ben alacaktım onu. Abi dalga mı geçiyorsun? Onlar ne lan öyle? Abi kaç tane verdiniz lan? Herkese beleşe gitmiş bunlar belli. Lan! Abi sizin var ya, adamlar bir top atıyor sorma. <laughs> Abi bunlar ne böyle goril gibi zıplayıp duruyorlar lan, hayvan gibiler. Ama dirilişe sökmedi. Hayırdır dayı, 300 canda. Lan! Kaç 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 kaç. Gel lan. Gel lan. Diriliş yer kardeşim. Zıplayamadım lan. Abi alacaktık be. Canı az kalmıştı neyse. Beyler çok feci olaya girdik be. Dalga mı geçiyor?
Var mı lan? Var mı lan? Var mı lan? Kaç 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 varmış. Fazla da küçümsemeyelim beyler şimdi yani adamlar sağlam. Hadi be, takla atıyordum tam. Beyler 32-6 gitmişiz. Manyak gitmişiz. Bence birinci de olurduk. Of, videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.